Evet arkadaşlar, şu an e, katiplik çalışmamın, katiplikte yani katiplik olmak için veya katibe olmak için arkadaşlar çalışmamızın ikinci günündeyiz. Burada yine harf çalışmasından başlıyoruz. Sabah ben birazcık daha erken kalktım. E, bunu yaparken de tabii ki harf çalışmasında şu dikkat etmemiz gereken şeyler: birincisi e, yanlış yazmaya dikkat etmek. İkincisi harflerle ve parmaklarımız harflerle tamamen e, oturmuş olmak, yani parmaklarımızın harflerle tamamen oturmuş olmasını sağlamak. E, üçüncüsü de daha hızlandırmak, yani parmaklarımızı daha fazla hızlandırmak metinlerde. Bunu yaparken dediğim gibi daha çok e, harf çalışmasını yaparak başlıyoruz. Harf çalışmasında önemli olan şey şu: parmaklarımızın tuşlara tamamen hakim olmasıdır. Bunu es geçmeyin lütfen. Bu çok önemli bir noktadır. Ee, ne zaman ki burada yanlış düşünürseniz o, o zaman o kadar hata yaparsınız. Yani benden size tavsiye. Bu da benim tecrübelerimle sabit. Yani nasıl olsa harfleri bir yerine biliyorum deyip hemen metinlere geçme gibi bir hata yapmayın. Çok büyük bir hata. Parmaklarınızın tamamen klavyeye hakim olması lazım. Tuşlara tamamen parmaklarınızla özdeşleşmesi lazım ve bunu yaptıktan sonra ancak siz tamamen şey yaparsınız. Bakın ben dakikada yetmiş yedi, seksen veya doksan yazıyorum. Bu tabii ki e, harflerden harflere değişiyor. J, Ş ve e, C harflerinde bayağı bir zorlanıyorum açıkçası. O, onlarda zorlandığım için şimdi onlar üzerinde de aynı şekilde şey yapıyorum. Onun dışında arkadaşlar e, şu an harf çalışmasını yap, yap, yapıyoruz. Yani siz de yapın benimle beraber. Akabinde de bir dakikalık metinlere geçeceğiz. Benim için harf çalışması bu son demler zaten bitmek üzere. Şimdi e, bugün ikinci günümüzde harf çalışmasını bitirip bir dakikalık metinlerimize başlıyoruz. Evet, beni takip edin. Bir dakikalık metinlerden sonra da aynı şekilde size vereceğim önemli bir taktik var. O bir dakikalık metinleri de tabii ki paylaşacağım sizle. Yani yazdığım süre içerisinde. Ve böylelikle de aynı şekilde hani beraber bu günü de atlatmış olacağız. Güzel bir şekilde, verimli bir şekilde. Benim dediklerimi uygularsanız hiçbir zaman sıkıntı yaşamazsınız. Açık ve net söyleyeyim. Tabii bu harf çalışmasını yaparken tabii bunu özellikle söylüyorum. Yani hiç yerinizden kalkmadan yapın. Yani harfleri tamamen bitirin. İşte ben Katip Online'dan çalışıyorum ev klavye derslerinde. Orada işte ilk başta üst sıra, orta sıra ve alt sıra o tuşları tamamen bitirin. Ondan sonra molanızı verin. Ben mesela bundan sonra mola veriyorum.